Efendim, bugün Fatih Sultan Mehmet'in ortancı oğlu Şehzade Mustafa'nın ölümünü anlatacağım. Fatih'in meşhur veziri azamı Mahmut Paşa bir gün seferdeyken Şehzade Mustafa ile Mahmut Paşa'nın hanımı bir münasebet yaşıyor. Tabi olay halk arasında gittikçe yayılıyor. Mahmut Paşa hanımını boşuyor. Fatih'in ısrarları sonucu hanımını tekrar nikahına alıyor. Fakat bu olayı unutmuyor. Şehzade Mustafa bir gün Kayseri'de Develi Kalesi'ni teslim alıyor. Dönüşte Niğde'de bir hamama giriyor. Hamamda öleceğini anlayınca lalasına bu işi Mahmut Paşa yaptı, intikamımı al diyor. Mahmut Paşa vezir-i azamlıktan azledileli iki sene olmuş Edirne'de. Edirne'den kalkıyor geliyor, Fatih'e taziyede bulunuyor. Sonra diyor ki Şehzade Mustafa öldü, devlete hizmet edecek ben varım diyor. Fatih de şehzademin düşmanlarını ben yaşatmam diyor, hapse attırıyor. kırk elli gün hapiste yattıktan sonra padişahla görüşmek istiyor. Kabul olunuyor. Fatih'e diyor ki suçun varsa beni mertçe öldür, yoksa serbest bırak. Fatih de geçmişte yaptığı hataları söyleyerek Yedikule zindanlarında idam ettiriyor. Fakat işin ilginç tarafı şu, İsmail Hakkı Uzunçarşılı bu olayı Şehzade Mustafa'nın Mahmut Paşa'nın hanımına tecavüz ettiğini söylüyor.